Merhaba sevgili gençler, prokaryot canlılara arkeler alemiyle devam ediyoruz. Ee, arkelerin bazı özellikleri bakterilere, bazı özellikleri ise ökaryot canlılara benzer. D N A'larının halkasal olması ile bakterilere, D N A'larında e, histon proteini bulunması ile ökaryotlara benzer. Yüksek tuzluluk, düşük oksijen, yüksek sıcaklık, yüksek ya da düşük pH gibi ekstrem koşullarda yaşayabilir arkeler. Hücre duvarı bulunduran çeşitleri vardır ancak e, bunların hücre duvarı peptidoglikan değil, pseudopeptidoglikan yani yalancı peptidoglikan yapıdadır. Arkelerde aynı bakteriler gibi glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo ederler. Ee, arkadaşlar bakteri ve arkelerin özelliklerini karşılaştırdığımızda her ikisi de prokaryot olduğu için çekirdek zarı bulundurmazlar. Zar ile çevrili organelleri yoktur. Ee, hücre duvarında peptidoglikan bakteride vardır, arkede yoktur. Arkeninki pseudopeptidoglikan yapıdadır. D N A'da histon proteini bakteride yoktur, arkelerde vardır. Her ikisinin de kromozomu halkasal şeklindedir. yüz santigrat derece üreme e, bakterilerde yoktur. Bazı arke türlerinde vardır. Termofilik arkelerde vardır. Endospor oluşturma bakteride vardır ancak arkelerde yoktur. Her ikisinde de depo polisakkarit glikojendir ve her ikisi de konjugasyon yapabilir gençler. Arkelerin önemiyle devam ediyorum. E, metanojen denilen arkeler ürettikleri metan gazı ile biyogaz üretiminde kullanılırlar. Soğuk seven arkeler yani psikrofiller ise e, bunların enzimlerinden peynir olgunlaştırılır. Süt ve deterjan endüstrisinde kullanılır. Sıcak seven termofilik arkelerin enzimlerinden e, kağıt beyazlatılır, glikoz ve fruktoz üretilir. Tuz seven arkeler yani halofillerin genlerinden e, tuzcul ortama dayanıklı bitki üretilir. Asit seven arkeler yani asidofiller ise bunların enzimleri kullanılarak kükürtlü bileşikleri arıtmada yararlanılır. Arkadaşlar arkeler buraya kadar, buradan itibaren ökaryot canlılara, ökaryot canlıların ilk alemi protista alemine devam ediyoruz. Yani buradan itibaren protista alemi anlatıyorum arkadaşlar. Ee, gençler prokaryot hücre yapısına sahip canlılar bakteriler ve arkelerdi. Şimdi ökaryot hücre yapısına sahip canlıları işleyeceğiz. Protistler, bitkiler, mantarlar, e, efendim hayvanlar şeklinde devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi protista alemi ökaryot hücre yapısına sahiptir. Yani zar ile çevrili organeli vardır, efendim çekirdeği vardır. Ökaryot canlı alemlerinin en ilkelidir. Bazıları tek hücrelidir. Paramesyum, öglena, amip, tripanosoma ve tek hücreli algler, cıvık mantarlar. Bazıları ise çok hücrelidir. Örneğin algler. Bazıları ise koloni oluşturur. Örneğin Volvox kolonisi. Protista'ya devam ediyoruz. E, farklı yaşam alanları bulunur protistlerin. Sularda yaşayanlar amip, paramesyum, öglena, alg. Nemli yerlerde yaşayanlar cıvık mantarlar, algler. Hayvansal organ, e, organizmaların vücutlarında parazit olarak yaşayanlar plazmodium, tripanosoma. Beslenme çeşitliliği fazla olan gruptur. Ototrof yani üretici, heterotrof yani tüketici, hem ototrof hem heterotrof olanlar vardır bu grupta. Ototrof olanlar alglerdir. Heterotroflar ise bazıları besinleri endositozla alırlar. Amip, paramesyum, öglena, e, efendim cıvık mantarlar gibi. Bazıları parazittir. Hazır sindirilmiş besinleri alarak beslenirler. Plazmodium ve tripanosoma bu gruba girer. Saprofit ayrıştırıcı olanlar vardır. Bunlar da su küfleri. Hem ototrof hem heterotrof beslenen grup ise öglenadır arkadaşlar. Ototrof ve heterotrof beslenen tek canlı öglena gençler. Bazıları sil, kamçı, yalancı ayak ile aktif hareket ederler. İşte öglena kamçısı ile, paramesyum sili ile, amip yalancı ayakları ile hareket eder. Tatlı suda yaşayan bir hücreli protistlerde şimdi e, su hipotonik bir ortam arkadaşlar. Hücre içinde sürekli ne olacak? Bu nedenle su girişi olacak. Bu canlılarda da hücre çeperi yok. Bu nedenle bunlarda içeri giren fazla suyu dışarı atan kontraktil kofulları var. Yani bu tatlı suda yaşayan protistlerde kontraktil koful bulunur. Kontraktil koful içeri giren fazla suyu enerji harcayarak dışarı atar. Bazılarında birden fazla çekirdek vardır. Paramesyumda ve cıvık mantarda olduğu gibi. Bazıları eşeysiz, bazıları eşeyli, bazıları da hem eşeyli hem eşeysiz çoğalır. Bazılarında hücre duvarı bulunur. Örneğin alglerde arkadaşlar. Alglerde aynı bitkide olduğu gibi selüloz yapılı bir hücre duvarı bulunmaktadır. Ee, bazı protist canlı örneklerini gösterdik. Arkadaşlar öglena, paramesyum, amip bunlar tatlı suda yaşayan tek hücreliler. Tripanosoma canlı vücudunda yaşayan parazit protista türü. Tek hücreli alg, efendim çok hücreli alg ve cıvık mantarlar. Bunların hepsi arkadaşlar protista aleminde yer alan canlı örnekleridir.
Evet, protistlerin önemi nedir? Arkadaşlar algler yeryüzündeki oksijenin en büyük kaynağıdır. Yani doğadaki oksijenin e, büyük bir oranı algler tarafından üretilir. Hem sudaki canlılar hem de insanlar için besin kaynağıdır. Protein, vitamin ve mineral içeriği çok yüksektir gençler alglerin. E, saprofitik olanlar, bunlar ne yapıyorlar? Bunlar ölü organizmaları parçalayarak, parçalayarak madde döngüsünde görev alıyorlar. Böylelikle doğadaki çevre kirliliğini önlemiş oluyorlar. Gıda, kozmetik, boya sanayisinde alglerden yararlanılır. İşte tekstil endüstrisinde yararlanılır. Deniz ve tatlı sularda yaşayan bazı protistlerin hücre duvarında silisyum bulunur. Protist öldükten sonra zemine çökerek organik tortul kayaçları oluşturur. Bu tortullar diş macunlarında parlatıcı, binalarda ise yalıtım maddesi olarak kullanılır arkadaşlar. Ee, bazıları parazittir e, protistlerin. E, bunlar bazı sinekler ile insana taşınır. Örneğin trypanosoma çeçe sineği ile taşınır. Uyku hastalığına neden olur. Leishmania e, tatarcık sineği ile taşınır. Şark çıbanına neden olur. Plazmodium anofel cinsi dişi sivrisinek ile taşınır. Sıtma hastalığına neden olur arkadaşlar. Bakteri ve arkelerde aşağıda verilen olaylardan hangileri ortak olarak gerçekleşir? Arkadaşlar bir numaralı olayımız fotosentez. Efendim bu kimlerde gerçekleşiyor? Bakterilerde gerçekleşiyor. İki numaralı olay glikozdan glikojen oluşumu, yani bir dehidrasyon tepkimesi hem bakteri hem arkede ortak gerçekleşir. Yine hem bakteriler hem arkeler glikojeni tekrardan glikolize, glikoza hidroliz edebilirler. Glikozdan amino asit oluşumu bakteride ve arkede ortaktır. Yine amino asitlerden protein sentezleme ya da proteini parçalayıp amino asite dönüştürme hem bakteri hem de arkede ortaktır. Bu nedenle cevabımız iki, üç, dört, beş ve altıdır arkadaşlar. Protist aleminde bulunan tüm canlılarda hangileri ortaktır? Arkadaşlar tatlı suda yaşayanlarda kontraktil koful var. Hepsinde kontraktil koful yok. Hepsi tek hücreli değil, çok hücreli cıvık mantarlar var. Hepsinde çekirdek içinde D N A var. Çünkü hepsi ökaryot hücre yapısına sahip. Belirgin bir şekli olmayan protist var. Örneğin amip belirgin bir şekle sahip değildir. Bu nedenle cevabımız yalnız üçtür arkadaşlar.